Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar, GameCraft kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Skyblock oynuyoruz. Bugün Salih yok arkadaşlar, bugün tekim. Ee, bugün arkadaşlar yeni iki üç tane mod ekledim. iki üç mod arkadaşlar şimdilik göstermeyeceğim, ilerleyen vakitlerde göstereceğim. Ee, şu an ilk gördüğüm arkadaşlar o ortadaki imleç vardı ya, onu kaldırdım. Onun modunu yükledim. Böyle biraz daha gerçekçi falan olsun diye. İşte böyle e, gibi şeyler indirdim. Neyse arkadaşlar, bayağı ben zaten şey kastım arkadaşlar. Burada var. Pardon. Arkadaşlar mod yaparken deneme amaçlı bunları almıştım ama. Şöyle. Abi video başlayalım. İlk önce ne yapacağız? Shop'a mı gitsek? Ama ben ilk işi ekmek. Böyle bir şey yaptım zannedersin. Biraz F beşe gideyim mi gerçekçi olsun. Bir de yapamadım ama. Neyse bugün dükkana gideceğiz. Aa iyi, neyse arkadaşlar. <laughs> Ben bu modu göstereyim bari buradayken. Bu da ağaç modu yükledim. Gördüğünüz zaten otomatik olarak da bu fidanı koyacak arkadaşlar. Zaten o yüzden şey yapma, fidandaki de gerek yok. İşte o modu falan geldi, ben çok beğendim. E, neyse arkadaşlar şimdi <laughs> söyleyeyim mi söylemeyeyim diye arası bir düşünceye giriyorum ama e, bir de F P S yükselsin diye arkadaşlar indirdim ben. Particle'ları falan her şeyini kapatıyor arkadaşlar. Bir arkadaş yazmış F P S nasıl artılır diye. İşte videosu gelmesin. Onun videosu gelecek arkadaşlar. Zaten dosyası falan her şeyini koydum ben.
Arkadaşlar ben normalde şu an videodayken e, yüz altmış yüz yetmiş falan F P S alıyorum. Siz altmış F P S alacaksınız daha düşük videodayken. Şey video kapalıyken arkadaşlar ben şey alıyordum, F P S alıyordum. iki yüz, üç yüz, dört yüz bile beş yüz bile F P S alıyordum arkadaşlar bu şey sayesinde F P S. Yani işte o particle kapatması. Keşke bunları yok etme şeye gelse de daha iyi olacak. Neyse ilk denemede geldi. Arkadaşlar şimdi bizim şeyleri çıkartmamız lazım. Ee, neydi adı ya, unuttum ben. Evet arkadaşlar. Şu an bunu geçince geçeceğim ama bir türlü geçemiyorum yani. Bu videoda fazla sıkıcı olmak istemiyorum da. Neyse bir modu göster, iki modu da gösterdik. Aslında iki modunun nasıl desem, bir o diğer modunun sadece bir yarısıydı. Daha siz neler göreceksiniz arkadaşlar. Hele bir Salih gelsin kasalım. Ya oğlum ben niye sürekli düşüyorum ya? İşte o gelince güzel olacak, beraber şey yapacağız. Buraları düzelteceğiz. Daha alanı büyüteceğiz. Bayağı büyüteceğiz. Böyle e, odunlar için yer açacağız. Sonra farm yapacağız. Ee, başka ne yapacaktık? Bir de bir tane daha mod vardı. Keşke o mod bir on, bir on altı kırk olsaydı güzel olacak ama bir on altı kırk yok. Arkadaşlar buradaki köydeki deneme amaçlı şey var ya, köylü cici oldu. Ya bunlar içine giriyormuş da. Geliyor mu? Neyse bu da bize lazım olacak. Evet, şu an girdik. Arkadaşlar normalde benim bir tane mod Ender Pearl istiyordu. Burada Ender Pearl olmadığı için ben de burada ekleme yapacağım birkaç gün sonra. E, ekleme yaparken de bir bozuldu. Nasıl bir bozukluk? O Obsidian'ı bozdum gerçi. E, Obsidian'ın bir şeyini bozdum artık <laughs> yani ben de bilmiyorum ne bozduysam. O bozulunca buradaki yazılar da gitmeye başladı. Neyse arkadaşlar. Ben bu kadar fazla yaptım da.
Valla böyle bir F beşe kırmak istiyorum arkadaşlar. Biraz güzel olsun, gerçekçi gibi. Normal bir gerçekçi kırar gibi. Hı? Gördüğünüz arkadaşlar, e, şey part, şey particle yok etme şeysini bu sudakiler gördüğünüz gibi böyle bir hala aldı. Hala aldı. Sonrasında lav böyle durdu. E, onun dışında ise buradaki particle'lar gelmiyor. Ama yanma efekti düzelmedi. Biz birazdan alalım arkadaşlar. <laughs> Ay oğlum böyle şu kalsa var elimde de öyle duruyor. Bu ben niye bununla hiç kırmadım ki? Arkadaşlar hatırlatın bana da ben şeyleri, tahtaları böyle kırarım. Oğlum benim yaptıklarım hepsi yanıyor. Niye amaç kaldı? Ee, arkadaşlar ben benim şimdi şey almam lazım. Ee, ben ne alacaktım? Ben demir, benim acilen demir de almam lazım. Yok redstone, redstone, aynen redstone. Yok lan yok. Ya arkadaşlar benim kafam karıştı. Ben o hangi modu falan yüklediğini hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu moddan açıklama linkini hiçbirini vermeyeceğim. Ee, filmin yani nasıl filmin videonun işte yani final bölümünde vereceğim. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar karşıya geçeceğim. Buradaki beyaz olanı alacağım. Ee, diğer modu da göstermek istiyorum çünkü. İyi, nasıl olmuş? Ya bu videoyu kapatayım arkadaşlar. Ee, bunu yeni modda getirecek dediler Discord'da. Şu daha az yağmur yağacakmış ve yağmurdaki doku paketini düşürecek dediler. İyi beleş.
Düşmeyeyim. İşte bu neyse ortada de zaten ben buradakileri alayım. Arkadaş F P S yükseltme paketleri gelecek, yani bundan sonra düşük bile telefonlarda yüksek bir F P S alacaksınızdan eminim. Çünkü bir x texture pack'lerimiz var, sekiz x, on altı x texture pack'lerimiz var, dört x bile var. Onların hepsini değerlendirdim. Sadece No Particles diye bir mod var. Onu her zaman kullanmanız lazım. Her girdiğiniz modda bile. Sadece o. Ben böyle yürüyeyim daha mantıklı arkadaşlar. Şimdi bizde altmış dört tane var. otuz iki tane mi istiyordu yoksa? Bir gidelim de ben burayı. Arkadaşlar ikinci serimiz de olacak. Bu Skyblock serimiz oldu multiplayer. Bir tek başıma oynayacağım bir tane Survival mod. Ona da birkaç şeyler ekleyeceğim. Böyle daha güzelleri tabii de. Yani daha güzel demeyeyim de aynısı ama biraz daha farklı. Onları ekleyeceğim işte. Ya arkadaşlar orta <laughs> ben bu oyunu dört seneden oynadığım için, yani dört sene önce böyle alışmışım zaten de bunsuz falan. Ver bakayım bizim paramızı. Lobiye dönelim. Ben şimdi düzgün taş almam lazım. Düzgün yüz elli mi istiyor? Düzgün taş var mı ki? Şimdi nerede taş pişirmek de istemiyorum ki yani. Yani taş kesici nasıl, ne yapılıyordu ki? Ha, crafting. Ben şurada bir öleyim de var yani. Tabii de F beş gerek. Hı. Ama ben doğru ya. Pardon arkadaşlar. Ya oğlum gitti ya. Bakın ne istiyordu? De demir kütlesi seksen tane dolar şey seksen dolar istiyor. O zaman mecbur biz ne yapacağız bundan? Bir tane fırın yapalım. Sonrası bir tane fırın. Şuraya koy diyeceğim ya, bizim odamız da yok tabii de.
üç tane düzgün taşı da tam da bizim üç tane düzgün taşımız var. Şimdi bizim ee, şimdi arkadaşlar bayağı bir topladım ben. Şunu kırılsın. Ha, şimdi kır dedik, tam üzerine bastı. İşte bunların hepsini gidip oraya harcayacağız ve size bir modumuz daha göstereceğim. Ee, bu taş kesiciden kaç tane? yüz on beş artı yüz on beş iki yüz, iki yüz yetmiş, yüz on beş daha öyle beynin yanında neyse arkadaşlar anladım. Yani üç tane yüzün çarpımı işte kısacası. üç tane yüzün çarpımı ne kadar iyi lan. <laughs> Hani arkadaşlar evde yaparken şey güzel oluyor da. Ben bunu yüz yirmi kalsın, bunda Salih'e bırakırız. Salih harcar artık. Tamam. Bekle, ben niye çıktım şimdi orada? Ben direkt alışverişimi yapacaktım. Ya o. Bir tane alabiliyor muyuz? Yok. Ee, şimdi bunlar elli sekiz, kırk beş. Niye kırk beşimiz var ya? Niye niye niye? Burada bal kabağı tohumu yok zaten, doğru ya. Zaten bir adada bal kabağımız da var. O yüzden toplamamıza ne gerek var arkadaş? Şimdi beş demirimizi aldık. Buradakiler de pişti. Tüh ne ki o. Pişim iyi. Bala baltacı oldum. <laughs> Oduncu gibi. Tamam, bunu buraya ne koy. beş tane çok güzel. Şu yere gidelim, burada oraya koyalım. Büyük ihtimalle bu, bu alanı belki şey yapabilirim. Biraz daha yakınlaştırarak, çünkü arkadaşlar uzakta olunca fazla büyümüyorlar. Yok olmadı buradan bile belli. Şimdi ben burayı komple sileceğim. Hepsini alacağım. Ee, şu tarafa koyacağım. Biraz daha yakın. Burası bizim ana merkezimiz. Onu bayağı bir büyüteceğim. İşte orası da falan bayağı bir genişleteceğiz alanımızı tabii de. Öyle bir planlarım var benim. Şimdi ben sürprizime geçeceğim de sürprize geçmeden önce bir tane taş kesicimizi yapalım. Tamam, taş kesicimizi yaptık. Bunu buraya koy. Ee, şimdi onu da şunları al.
Aslında ben bunu Salih gelip de yapmak isteyecektim ama sizinle göstereyim daha güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz on beş tane renkli renkli odunlarımız var arkadaşlar. Bu ilkiydi. Ee, bu bunda oluyor muydu? Hayır. Ben direkt kırk taş basamak yaptım bu yanlışlıkla. <laughs> Neyse artık. İşte ben bir şey denemek istiyorum. Bu yirmi şimdi dene bakayım olacak mı? Yok, olmuyormuş. Boşuna yapmışım. Neyse şunu şöyle koy. Ama güzel renkleri var abi. O bunlar daha kolay kırılıyor. Arkadaşlar buradaki şeye bakın. Bakın. Elle kırılı hali, bunun elle kırılı hali. Bu elle daha çabuk kırılıyor. Bu balta daha az kırılıyor. Lan bu ne mantık şimdi. Neyse şurada kalsın da. Bu, bu planımızla arkadaşlar markete gittik. Sonra sizi diğer modlarıyla gösterdim. Ne? Diğer bir tane daha modu da göstereyim hatta da gösteremem çünkü bir odun yetişmedi daha. Yetişseydi eğer size o diğer modu da gösterecektim. Bugün o zaman sadece alanımızı büyütelim. Yani bu planımız şu an böyle. Zaten ben burayı full ağaç, taşla dolduracağım. Yani buradaki toprakları alacağım çünkü topraklarda falan şey yapacağım işte. Bu tarafa koyacağım. Şu ladin ağacı var ya arkadaşlar, imajı göstereyim ama şu ladin ağacının tam orasında şeye koyarı koyacağım. Ee, işte, işte farm yapacağım orada. Bu, bu burada ev yapamayız. Dekorasyon olarak kullanabiliriz o blokları. Hani isne, hani Salih size ev yapabilir de ben yapmak istemiyorum. Yani sıkıcı. Video kaç dakika oldu ki? on yedi dakika oldu. Neyse arkadaşlar. Hatta videoyu bırakmak için ilk önce evi yapayım da temelini göstereyim size. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bayağı bir uzun sürdü. Ben burada genişlettim. Buradaki toprakları aldım. Buraya koydum. Sonra küçük bir alan kurdum buraya da. İşte, e, taş yani cobblestone farmımızı buraya koyduk işte. Ben şöyle iki dakika öleyim de bari. Ee, başka ne unuttum? İşte böyle bir şey yaptım. Şuradaki fidan düştüyse alayım arkadaşlar. Gerçekten. Neyse burada bir tane vardı, onu koyayım bari yerine.
Ben bir şu shop'a gideyim de. Önce öyle. Böyle yapalım. Ölmek daha kolay. Yani buradaki ekmekler bizi dayandırır mı hiç bilmiyorum. Bir dahaki bölümde de o zaman talih geldiği zaman da e, şuralara yollarız, alırız her şeyi ne var ya. Ya sonra game mode'dan bir tane alacağım çünkü ben bu... Aha. Tamam. Ee, arkadaşlar iki dakika bu videoyu yeni durdurup da geleceğim sonra. De niye durmuyor? Tamam arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi ben bunu gösteremeyeceğim. Hatta gösteririm ama sonrasında video onu şey yapmayacağım. Arkadaşlar çok özür dilerim ama bunu mecburen yapmam lazım. Bunu size göstermem lazım. Sadece bunu alıyor. Keşke şey bıraksaydık. Şunu alalım. Tamam. Aldığımıza göre iki tane yaptık, iyi. Yo yo yo. Şunu böyle koyuyoruz, böyle koyuyoruz. Sonra bunu da böyle koyduğumuz zaman bize böyle bir şey veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunun neyin olduğunu ve nasıl çalıştığını ya zaten üniformada anlamışsınız ama böyle bir on on beş like falan gelirse arkadaşlar bunu e, şeyini yapacağız. Do böyle şey yap, buraya spam ettireceğim ama daha ek özellikler, daha nasıl özellikleri falan var. Yepyeni şeyler geldi tabii modun güncellemesi sayesinde. Daha da gelirse o zaman yükleyeceğim zaten de. Her şey yapıyor arkadaşlar, her şey. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.